Yeni nesil testlerimizin üçüncüsünün çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. İki nokta arasında oluşan rüzgarın hızı bu noktalar arasındaki sıcaklık farkı ve uzaklığa bağlı olarak değişir. Aşağıda K, L, M ve N noktalarının sıcaklık değerleri ve birbirine göre konumları verilmiştir. Verilen noktalar arasında oluşan rüzgarın hızı ölçülüyor ve aşağıdaki tabloya kaydediliyor. Buna göre rüzgarın hızı ile rüzgar hızını etkileyen değişkenler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize sormuş. Hemen görseli bir inceleyelim. Şimdi K ile L arasında sıcaklık farkı yirmi derece. iki yüz metre mesafemiz varmış. Burada saniyede üç metre ile estiğini söylüyor bize. K ile M'de sıcaklık farkı gene yirmi. Ve burada arasındaki mesafe iki yüzden daha az, yani yüz elli metre. Mesafe azalmış. Burada rüzgarın saniyedeki hızı artmış. O zaman mesafe azaldıkça rüzgarın hızının artması gerekiyor. Bu bir. iki. Devam edelim, diğerlerine bir bakalım. L ve M arası diyor. L ile M'nin arasında kırk derece var. Ve arasındaki mesafe yüz yirmi metre. Saniyede on metre ile esmiş. M ve N'yi kıyaslayalım. M ve N'de fark otuz santigrat derece. Mesafeleri aynı. Bu sefer sıcaklıkları farklı. O zaman biz buradan şunu çıkartabiliriz. Sıcaklık farkı azaldığında rüzgarın esme hızı da azalıyor. O zaman e, toplarsak eğer burada şunları biz gözlemledik. Eğer sıcaklık farkları aynı, mesafe azsa rüzgar daha şiddetli eser. Bu bir. Bu tarafta mesafeler aynı, sıcaklık farkı azaldığında rüzgarın esme hızı da azalıyor. Hemen bunu sağlayan grafik şıklardan hangisi bir bakalım. Sıcaklık farkı arttıkça basınç farkı sabit kalmış. Gitti. Böyle bir şey olamaz. Şuna bakalım. Sıcaklık farkı azaldıkça basınç farkı azalır demiş. Sıcaklık farkı azaldıkça basınç farkı da azalır. Bu doğru. Ee, bu tarafa bakalım. Rüzgar hızı. Uzaklık arttıkça rüzgar hızı artar. Hayır, uzaklık arttıkça rüzgar hızı azalır. Bu şık da gitti. İkinci grafik hatalı. Bu tarafa baktım. Sıcaklık arttıkça basınç farkı artar. Doğru. Uzaklık arttıkça rüzgar hızı artar. Yanlış. Uzaklık azaldıkça rüzgar hızı artar. Gitti. Buraya bakalım. Sıcaklık farkı arttıkça basınç farkı artar. Doğru. Uzaklık arttıkça rüzgarın hızı azalıyor. Evet, doğru. Her ikisi de doğru. Demek ki cevabımız D şıkkı. iki. Bir öğretmen aşağıdaki düzeneği sınıfta kuruyor. Öğrenciler rüzgar gülünün döndüğünü gözlemliyorlar. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa rüzgar gülünün dönüş hızını arttırabiliriz diyor. Yani buradaki rüzgar gülünün dönüş hızını arttırmak istiyorum. E, bunu hangi durumda arttırabilirim ben? İki ortam arasındaki sıcaklık farkını arttırırsam ya da farklı bir söylemle iki ortam arasındaki basınç farkını arttırırsam bu rüzgar gülü daha hızlı döner. Bakalım. bir. R bölgesine özdeş bir mum daha eklemek. Bir mum daha eklersem Buradaki sıcaklık farkını ben arttırmış olacağım. Bu da e, basınç farkını arttırır ve rüzgar gülü daha hızlı döner. Bu olabilir. P bölgesine özdeş bir buz parçası daha eklemek. Şimdi bunları tek tek yapıyorduk. Bu mum gitti. Buraya bir buz parçası daha eklersem ben daha soğuk olacak bu ortam. İki ortam arasındaki sıcaklık farkını gene arttırdım ben. O zaman gene daha hızlı döner. Aynı anda P bölgesine özdeş bir buz parçası, R bölgesine de özdeş bir mum ekledik. Bir tane daha mum koydum. E şimdi bu tarafı daha çok soğuttum, bu tarafı daha çok ısıttım. E dolayısıyla sıcaklık farkını ben ne yaptım? Arttırdım. Bu da buradaki rüzgar gülünün dönüş hızını arttırır. Bu da doğru. O zaman üçünü de yaparsam ben ayrı ayrı, o zaman buradaki rüzgar gülünün dönüş hızını arttırabilirim. Geçtik. üç. Bir bölgede sıcaklık değerleri artarsa buharlaşma daha hızlı olur. Buharlaşmanın hızlı olduğu bölgelerde havadaki nem miktarı diğer bölgelere göre daha fazladır. Aşağıdaki grafikte aynı gün ve saatte yapılan ölçümler sonucunda birbirine komşu olan K, L ve M şehirlerindeki havadaki nem miktarları verilmiş. Buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi nem miktarının fazla olması demek orada buharlaşmanın fazla olması demek. Yani o daha sıcak bir ortamdır. O zaman sıcaklık olarak baktığımızda burada en fazla sıcaklık buharlaşmanın en fazla olduğu K'da, sonra M'de, sonra L'dedir. Hemen bakalım şıklarımıza. Basıncı en fazla olan L'dir. Ha, sıcaklık olarak sıraladık, bir de basınç olarak sıralayalım. Sıcaklık fazlaysa burada tanecikler daha çok buharlaşır. Yeryüzünde daha az tanecik kalır. Bu da oranın basıncının daha az olmasını sağlar. Yani alçak basınç alanı oluşur. O zaman bunun tam tersi K'da basınç en az olacak. En fazla basınç sıcaklığın en küçük olduğu L'de olacak. O zaman şu şekilde biz bunu sıraladık. Basıncı en fazla olan L demiş. Evet, basıncı en fazla olan L'dir. İlkinden bulduk ama emin olmak için diğer şıklara da bir bakalım. Sıcaklığı en fazla olan M'dir. Hayır, K gitti. K'dan L'ye doğru rüzgar eser. Rüzgar soğuktan sıcağa doğru eser. O zaman şöyle olması gerekiyordu. Gitti. K'da alçalıcı hava hareketi gözlemlenir. K'nın sıcaklığı en fazla. Sıcaklığı en fazla ise burada yükselici hava hareketi gözlemlenir. Bu da gitti. Cevaptan emin olduk böylece. dört. Aşağıdaki tabloda yağış türleri hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Yağmur, atmosferdeki su buharının gökyüzüne yakın bölgelerde yoğunlaşarak küçük su tanecikleri halinde yeryüzüne düşmesidir. Tamam. Kar, atmosferdeki su buharının gökyüzüne yakın bölgelerde yoğunlaşarak buz kristalleri halinde yeryüzüne düşmesidir. Bu da doğru. Dolu, atmosferdeki su buharının gökyüzüne yakın bölgelerde aniden donması sonucunda buz küreleri halinde yeryüzüne düşmesidir. Tamam.
E, kırağı yeryüzüne yakın bölgelerde ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde su buharının aniden donması sonucunda, yani bu gazdan sıvıya geçmeden direkt katıya geçiyor. Yaprakların ve çeşitli nesnelerin üzerinde oluşan buz kristalleridir. Çiğ, yeryüzüne yakın bölgelerde yapraklarda ve çeşitli nesneler üzerinde oluşan su damlacıklarıdır. Sis, yeryüzüne yakın bölgelerde soğuk olan yere temas eden su buharının yoğunlaşarak oluşturduğu su damlacıklarıdır. Bakalım şıklara, buradaki ifadelerin hepsi doğru. A. Kar oluşumunda yoğunlaşan su buharı bulunduğu ortamdan ısı alır. Hayır, bulunduğu ortamdan ısı almaz. O daha sıcak, bulunduğu ortama ısı verir. Zaten bu sayede hal değiştirir. Gitti. Sis oluşumunda su buharı yere ısı vererek hal değişimine uğrar. Evet, su buharı hal değiştirerek dışarıya ısı vererek e, su damlacıklarını oluşturuyor. Bunu zaten yukarıda da şurada da bize söylemiş. Doğruyu bulduk, emin olalım. Yağmurun oluşabilmesi için sıcaklık sıfır derecenin altında olmalıdır. Böyle bir kural yok. sıfır derecenin üstünde de su buharı sıvı hale geçebilir. D. Kırağı gökyüzüne yakın bölgelerde meydana gelir. Hayır, kırağı gökyüzüne yakın yerde değil, yeryüzüne yakın bölgelerde gerçekleşir. Bu da gitti. Cevaptan emin olduk. beş. Küresel ısınmanın en önemli nedeni insandır. Çünkü tükettiğimiz fosil yakıtlar ve tarım alanları için zarar verdiğimiz ormanlar dünyamızın yok olmasında önemli rol oynamaktadır. Fosil yakıtlar tarafından atmosfere salınan başta karbondioksit olmak üzere birçok zararlı madde dünyamızın üstünü örtmekte ve sera etkisini arttırmaktadır. Dünyamız ısınmaktadır. Başta kutuplar olmak üzere birçok ekosistem bunun olumsuz etkilerini görmektedir ya da görmek üzeredir. Küresel ısınma arttıkça ardı ardına dizilmiş doğal afetlerde insanoğlu etkilenmektedir. Bunlar aşırı sıcaklık ve kuraklık, gıda yetersizliği, ölüm oranlarındaki artış, kasırgalar, seller, yok olan canlı türleri, kutupların erimesi, okyanusların dengesinin bozulmasıdır. Şimdi fosil yakıt tüketimini tüm dünya bıraksa bile olumsuz etkileri yıllar boyunca sürecektir. Ancak insanoğlu en büyük ekosistemi olan dünyayı ve kendini, yaşamını kurtarmak için geç kalmamıştır. Yeter ki tüm dünya ortak bir eşgüdüm içerisinde üzerine düşen tüm her şeyi yapmaya razı olsun. Özellikle gelişmiş ekonomiler enerji ihtiyaçları için daha çevre dostu yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeli ve enerji verimliliği konusunda daha etkin çalışmalar yapmalıdır. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur diye bize sormuş. Küresel ısınma birçok felaketler zincirinin de oluşmasına neden olmaktadır. Evet, bu felaket zincirlerini burada bize sıralamış. iki. Küresel ısınmanın en büyük suçlusu olan insan yine küresel ısınmanın en önemli çaresidir. Evet, insanların yapması gereken çözümler neler? Bunlardan da bize bahsetmiş. Bu da doğru. üç. Enerji verimliliğini arttırıcı yatırımların yapılması küresel ısınmanın önlenmesinde önemli bir başlangıç olabilir. Evet, burada enerji verimliliği ile ilgili bu ifadeyi de bize söylemiş. O zaman bu üç çıkarım da buradan yapılabilir.
altı. Aşağıda atmosfer basıncı ile sıcaklık arasında ilişkiyi gösteren bir grafik verilmiştir. Bu grafiğe göre çıkarımlardan hangileri doğrudur diye bize soruyor. Şimdi baktığımızda kırmızı sıcaklık, sıcaklık azaldıkça basınç artıyormuş. Bakalım. bir. Sıcaklık artarsa atmosfer basıncı azalır. Sıcaklık artıyor, basınç azalıyor. Doğru. iki. Sıcaklığın en düşük olduğu noktada yağış olma ihtimali daha fazladır. Sıcaklığın en düşük olduğu nokta neresi? Şurası. Burada atmosfer basıncı en yüksek. Bakın bu durumda atmosferde bulunan tanecikler soğuyarak aşağıya doğru hareket etmiş. Yani atmosferdeki su buharı nem oranı daha az. E, dolayısıyla burada yağış görülme ihtimali daha fazla değil, daha azdır. Gitti. üçe bakalım. E, Beypazarı'nda günün aynı saatinde yapılan ölçümlere göre yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ölçülen atmosfer basıncı on beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinde ölçülen atmosfer basıncından daha fazladır demiş bize. Hemen düşünelim. Şimdi yirmi bir Şubat kış ayı. Kışın aynı saatte bu ölçümü yapıyorsun. Ee, öğlen yaptığımızı varsayalım. Bu durumda hava soğuktur. Soğuk olduğunda da tanecikler aşağıya doğru hareket etmiş. Yani burada yüksek bir basınç oluşmuştur. Basınç değeri daha fazladır. on beş Haziran öğlen saatinde yaptığında bu durumda hava sıcaktır. Isınan tanecikler yükseldiği için burada daha alçak bir basınç oluşmuştur. Dolayısıyla Şubat Haziran'a göre daha büyük atmosfer basıncı içerir. Daha fazla atmosfer basıncına sahiptir. O zaman bu ifade de doğru. Cevap bir ve üç oldu. yedi. Mutlak nem havadaki su buharının ölçüsüdür. bir metreküp havanın taşıdığı nem miktarı olarak da ifade edilir. Maksimum nem ise bir metreküp havanın taşıyabileceği en yüksek nem miktarıdır. Bir hava kütlesinde mutlak nem maksimum neme yaklaştıkça yağış olma ihtimali artar. Mutlak nem ile maksimum nem miktarları birbirine eşit olduğunda yağış meydana gelir. Mutlak nem sıcaklıkla beraber bulunan yerdeki su kütlelerinin miktarına bağlı olarak değişir. Büyük su kütlelerine yakın ve sıcaklığın fazla olduğu bölgelerde buharlaşma fazla olacağından mutlak nem de fazla olur. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık artarsa maksimum nem artar. Sıcaklık azalırsa maksimum nem değeri de azalır. Mutlak nem ile maksimum nem birbirine ne kadar yakınsa buharlaşma o kadar azdır. Deniz seviyesinden yükseklikleri ve denize olan uzaklıkları aynı olan K, L, M ve N şehirlerine ait mutlak nem ve maksimum nem değerlerini gösteren grafik yanda verilmiştir. Buna göre verilen şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Şimdi e, burada maksimum nem miktarına mutlak nem yaklaştıkça yağış görülme ihtimali artıyor. Bu maksimum nem değeriyle eşitlendiğinde mutlak nem değeri yağış gözlemleniyor. E, bu atmosferdeki su buharı miktarı arttığında bu mutlak nemi arttırıyor. Hemen bakalım şıklarımıza. Bize ne diyormuş burada? Buna göre verilen şeylerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Biz söylenemezi arıyoruz.
Hemen bakalım. N'de yağış görülme ihtimali L'den fazladır. Bu ne demek? Yani maksimum neme daha yakın olması gerekiyor. N'ye bakalım. N'de maksimum neme bu kadar mesafesi var. E, L'ye bakalım. L'de daha fazla mesafe var. Doğru. O zaman bu daha yakın olduğu için burada görülme ihtimali daha fazladır. B. Buharlaşma en çok N'de meydana gelir demiş. Buharlaşmaya bakalım. En çok N'de mi meydana gelir? Hayır. Burada maksimum neme mutlak nem daha yakın. Ayrıca burada mutlak nem havadaki su buharı demekti. Dolayısıyla burada su buharı daha fazla. O zaman ben N değil M demem gerekiyor buna. Bu hatalı. Gene emin olmak için diğerlerine de bakalım. L'de buharlaşma K'dan fazladır. Hemen bakalım. Şimdi mutlak nem maksimum neme ne kadar yakınsa buharlaşma o kadar azdır diyor. Burada yakınlık iki birim. Burada beş birim. O zaman burada daha yakın olduğu için burada az. Burada daha fazla. Yani L'de daha fazladır diyebiliriz. Evet, bize zaten bunu söylüyor. Doğru. D, M'de yağış meydana gelir diyor. Evet, M'de mutlak nemle maksimum nem birbirine eşitlendiği için burada yağış meydana gelir. Bu da söylenebilir. Cevaptan emin olduk, B şıkkı. sekiz. Bir öğrenci aşağıdaki etkinliği şekildeki gibi işaretlemiştir. Buna göre bu öğrenciyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Bakalım şıklarımızı okuyalım. Sis ve yağmurun oluşum yerlerini doğru olarak bilmektedir. Sis ve yağmurun oluşum yeri. Sis gökyüzüne yakın, hayır gökyüzü değil yeryüzü olması gerekiyordu. Geçtik. Yağmur doğru yapmış ama sis yanlış. B. Kar yağışının gerçekleştiği sıcaklığı yanlış bilmektedir. Kar yağışının gerçekleştiği sıcak hal değişiminin olduğu yerde sıfır derecenin üstünde. Hayır, sıfır derecenin altında olması gerekiyor ki atmosferde katı hale geçebilsin. Yukarılarda katı hale geçebilsin. Dolayısıyla yanlış biliyor ifadesi doğru. Çünkü burada işaretlemesini yanlış yapmış. Bunu söyleyebilirim ama emin olmak için diğerlerine de bir bakalım. Çiğin oluşum yeri ve sıcaklığını yanlış bilmektedir. Çiğ yeryüzüne yakın yerde oluyor. Doğru. Bir de ne diyor? Oluşum sıcaklığı sıfır derecenin üstünde. Doğru. Çünkü sıvı halde. Burada yanlış bilmekte diyor. Yanlış bilmiyor, doğru biliyor. Bunu da söyleyemem ben. Gitti. D. Hepsi doğru olarak işaretlenmiştir. Hayır, zaten yukarıda e, sisin oluşum yerini yanlış işaretlediğini söylemiştik. Bu yüzden hepsi doğru işaretlenmiş diyemem. Cevap dolayısıyla B oldu. dokuz. Aşağıda bir V şehrine ait beş günlük hava tahmin tablosu verilmiştir. Buna göre V şehri ile ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Hava olaylarının farklılık göstermesinin sebebi sıcaklık değerlerinin değişmesi olabilir. Evet, hava olaylarındaki bu farklılıklar gece ve gündüz sıcaklık değerlerinin birbirinden farklı olmasıyla ortaya çıkmış olabilir. Bu doğru bir ifade. İlk A şıkkından doğruyu bulduk ama emin olmak için diğerlerine bir bakalım. Pazartesi ve cuma günleri benzer hava olayları beklenmektedir. Pazartesi güneşli, cuma yağmurlu. Hayır, benzer değil. Gitti.
C. Çarşamba günü gündüz atmosfer basıncı en fazladır. Atmosfer basıncının en fazla olması için o gün sıcaklık değerinin en küçük olması gerekiyor. Çarşamba günü sıcaklık yirmi dört. E, gündüz vakti mi diyor? Evet, gündüz diyor. Ama bu en küçük değil. Aksine en büyüğe yakın. yirmi beş daha büyük. Yani burada daha düşük bir değer vardır atmosfer basıncı olarak. Gitti. D'ye bakalım. İklim hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Şimdi biz burada bir haftalık ya da beş günlük hava tahminine bakarak buranın iklim özellikleriyle ilgili bir bilgi sahibine olamayız. Buna ulaşamayız. İklim için uzun yıllar boyunca gözlem yapılması gerekiyor. O hava olaylarının oradaki sıcaklık ve basınç değerlerinin ortalamasına bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla otuz kırk yılda karar verilebilecek bir şey. Burada bize verilen bir haftalık tahminle ulaşamayız. Dolayısıyla bu ifade de hatalı. Cevap A oldu. on. Aşağıdaki tabloda çiğ ve kırağı hakkında bilgi verilmiştir. Buna göre aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize soruyor. Hemen bakalım. Doğru hava ve sıcaklık değerlerinde çiğ oluşması muhtemeldir. Çiğin oluşmasında havadaki nem miktarının fazlalığı etkilidir. Genellikle ilkbahar ve yaz aylarında sakin ve açık gecelerde çimenler, ağaçlar ya da nesneler üzerinde meydana gelir. Yer, bitkiler ve nesneler gece boyunca ısı kaybederek sıcaklıkları düşer. Havadaki su buharı sıcaklığı düşmüş olan yüzeylere temas ettiğinde yoğunlaşarak sıvı hale geçer ve çiğ adı verilen su damlacıklarını oluşturur. Yan tarafa bir bakalım. Çiğ gibi kırağının oluşmasında da havadaki nem miktarının fazlalığı etkilidir. Genellikle kış başlangıcında ya da kış aylarında toprak, bitkiler ya da nesneler üzerinde oluşur. Açık ve soğuk gecelerde sıcaklığın aşırı düşmesiyle yüzeylere temas eden su buharının sıvı hale geçmeden doğrudan katı hale geçmesiyle buz kristalleri oluşur. Kırağın oluşabilmesi için yüzey sıcaklığının donma sıcaklığının altına düşmesi gerekmektedir. Çiğ oluşum bakımından oldukça benzerlik göstermektedir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bize sormuş. Hemen bakalım. A. Çiğin oluşabilmesi için su buharının yeryüzüne yakın yerlerde katı hale geçmesi gerekir. Çiğde katı hal değil, sıvı hale geçiyor su damlacıkları. Bu hatalı. B. Kırağı ve çiğin oluşabilmesi için havadaki nem miktarı düşük olmalıdır diyor. Hayır, aksine havadaki nem miktarının fazla olması gerekiyor. Burada nem miktarının fazlalığından zaten bize bahsediyor. Gitti. C. Kırağı ve çiğ oluşumunda ayırt edici faktör yüzey sıcaklığıdır. Evet, e, burada kırağıda daha düşük sıcaklıklar var. Çiğde kırağıya göre daha yüksek sıcaklıklar var. Dolayısıyla bu doğru ama bir de D'ye bakıp emin olalım. Çiğ ve kırağı aynı mevsimde gerçekleşir. Hayır, kırağının kış aylarında genellikle kış başlangıçlarında ya da kış aylarında olduğu bize söylenmiş. Ama çiğ için ilkbahar ve sonbahar diyor. Dolayısıyla mevsimler birbirinden farklı. Gitti. Cevaptan da emin olduk.